Merhaba arkadaşlar, ben Meli. Bugün sizlerle kırmızı ve yeşil Toybox kutularını açacağız. Ve bu şekilde bu koca kutuyu bitirmiş olacağız. Bakalım bunların içinden neler çıkacak. Hadi başlayalım. Kırmızı Toybox'larla başlıyorum. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Şöyle bırakıyorum. Ve açmaya başlıyorum. Birinci olarak bunu seçtim. Üzerinde bir kız Toybox karakteri var. Bakalım ne var? Daha önce sadece bir tanesinden aynı oyuncak çıkmıştı. Umarım bugün aynı oyuncak çıkmaz. Ben de farklı oyuncaklar görmek isterim. Böyle bir kız oyuncağı bekliyorum. Açtım. Evet. Elmalı bir lollipop. Ardından bir taso çıktı. Şekil değiştiren bir taso. Sticker çıkmadı bunun içinden. Ve şöyle bir oyuncağım var. Bakalım bu oyuncak nasıl? Sarı ve turuncudan oluşuyor. Bir de mavi bir halka var. Ne olduğunu göreceğiz şimdi birlikte. Wow! Değişik bir oyuncak. Hadi birlikte yapıp ne işe yaradığını görelim. Geliyor. Şu şekilde takıyorum. Bakın bu şekilde oldu. Çok güzel. Ve bunu şimdi fırlatabiliyorum. Buraya bastığımda fırlayacak. 1, 2, 3. Evet. Bayıldım ben buna. Gerçekten şimdiye kadarki sevdiğim en güzel oyuncak diyebilirim. Bu şekilde takıyoruz. 3 deyip fırlatıyoruz. Gerçekten çok güzel bir oyuncak. Geldim ikinci kutuya. Bakalım bundan ne çıkacak. İnanamıyorum ya. Yine bu canavardan çıktı. Siz artık bunu görmeye çok alıştınız. O yüzden bu paketi açmayacağım. Ve daha sonra bunu izleyenlerimden birisine hediye edeceğim. Ve şimdi son Toybox oyuncağını açıyorum. Bakalım bunun içinde ne çıkıyor? Tekrar monster olmasa bari. Evet, harika. Kırmızılardan 3 farklı aromada lollipop çıktı. Bu da çilekli. Çok güzel. Çilekli bir lollipop. Ve yine renk değiştiren bir taso. Şekil değiştiren bir taso. Bu şekilde.
Şöyle bir 4x4 araba çıktı, motor çıktı. Bakalım bunu yapalım. Maalesef bu oyuncağın direksiyon kısmını bulamadım. Bu şekilde oldu. Ve şimdi geldim son yeşillere. Bugün sizinle bütün oyuncakları bitirmiş oluyorum. Şimdi de yeşilleri açacağız. Hadi bakalım. İlk olarak erkek karakteri olan üzerinde bu oyuncağı açıyorum. Yeşil toy box açıyoruz. Yeşilleri de bitiriyoruz bu şekilde. Evet, çilekli bir lollipop. Ay yok artık ya. Hepsinden aynı oyuncak çıktı resmen. Her renkte bir tane bu Monster'dan karşılaştım. Buna çok üzgünüm. Gerçekten çok üzgünüm. Yani görüyorsunuz az önce de çıkmıştı. Daha önceki videolarımda da çıkmıştı. Sürekli bu yeşil Monster oyuncaktan çıktı. Bunları sizlere hediye edeceğim, bu yeşil Monster oyuncakları. Böyle bir canavar sticker'ım var. Ve çilekli bir lollipopum var. Şöyle bırakıyorum. İnşallah bundan farklı bir şey çıkar. Çok merak ediyorum artık. Tekrar yeşil Monster çıkarsa çok üzülürüm. Evet. Hadi bakalım ne çıkacak. Açtım. Wow. Tekrar vişneli bir lollipop. Toybox karakterinin sticker'ı ve bu defa farklı bir oyuncak mı derken yine az önce çıkan şu oyuncağımın yine bu oyuncaktan çıktı. Bunun farklı bir rengi, gördüğünüz gibi turunculu olanı, az önce kırmızılı olanı yapmıştık şu şekilde. Bu sefer aynısının turunculusu çıktı. Bunları diyorum hep size hediye edeceğim. Çünkü bende bu oyuncaklardan çok fazla oldu. Ve son yeşil Toybox oyuncağını açıyorum. Umarım bundan farklı bir oyuncak çıkar. Evet. Ya yine aynısından çıktı.
Görüyorsunuz az önce kırmızı Toybox oyuncağımdan çıkan 4x4 arabadan tekrar çıktı. İki tane yeşil Toybox oyuncağımdan da aynısı çıktı. Daha önce bunları görmüştük. O yüzden bunları açıp yapmayacağım. Sizlere hediye edeceğim. Şu şekilde. Benden isteyenlere bunları hediye olarak hepsini göndereceğim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görmüş olduğunuz lol bebek kutuları var. Bunları marketten aldım. Çok uygun bir fiyata aldım. Sizlerle içlerine bakalım neler varmış. Belki sizler de almak isteyebilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.